Evet, Belçika'daki RAD'a geldik. RAD. Buradan kask ve communication system alacağız. Bak, motosikletlere özel park yerleri yapılmış tabii ki. Burası motosikletçiler için bir cennet gibi böyle. Her şey var. Sadece motosikletçilere ait. Gidelim bakalım bizim kaskı bulalım. Evet, dün aramıştım rezervasyonla. İyi ki aramışım. Yoksa yok başka. Bir tane var. Ayırttım helmet bu arkadaşlar.
We do have a 2XL, but we don't have them in stock at the moment. So it will be again.
Yeah, okay. I checked it, yeah.
<laughs>
Okay, well, still, do you have the side pads smaller?
And normally we
Komünikasyon sistemimizde Shoei Comlink.
Okay.
Bu direkt şuraya oluyor.
All right.
Bunu çıkartacağız, takacağız.
Several days later.
Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Az önce motoru şuraya koydum. Baktım orasının arkası güzel değil dedim. Biraz bu tarafa gelelim. Bugün tıpkı 6 sene önce yaptığımız gibi motosiklet ekipman ve aksesuar videosu çekeceğiz. Ablacığım bak şimdi bu komine ceket. Bundan daha iyisini bulamazsın. <laughs> Pazarlamacı gibi oldum ben. <laughs> Arkadaş 6 sene önce dün gibiydi. O zaman babam yanımdaydı.
Hakikaten Lexus bambaşka bir arabaymış. Çünkü GTR'da gördük, yakından inceledik. GTR'da öyle bir şeylikler yok. Hani ondaki süspansiyon, çünkü onun üretiliş amacı farklı.
Babamı da biraz gezdirmiştim motosikletle.
Oğlum yavaş lan. Lan! Lan şaka demiyorum lan. Lan ne yapıyorsun sen hey?
S1000XR vardı o zamanlar. Birkaç parça aksesuar var. Motorun modifiye yönelik değil şu an. Yani motorla bayağı bir zaman gittikten sonra yani bir 50-100 kilometre <laughs> ondan sonra şu ön tarafları siyaha çevireceğim de bir 50-100 kilometre böyle gidelim en azından. Motorda zamanla işte farları sarı olur, aynalı olur, bir tane daha sis farı olur falan filan. Gerekirse sis farı tabii. Ne kadar siste nerede süreceğiz? Bugün küçük küçük lazım olabilecek aksesuarlardan bahsedeceğiz ama ana odak noktamız bu alet arkadaşlar. Carpuride'dan 702B Pro. BMW'ler için adaptörüyle beraber geliyor BMW'lerde. Bunun Pro olmayanı var, 702B. Bir de 502'si var bunun. Bu 7 inç, 702 ile başladığı için 7 inç ekranlı. Bir de 502'leri var. Onlar da 5 inç. İster onu ister bunu takabilirsiniz. Bugün bunu açacağız ve takacağız. Biraz da bakayım şöyle bir dolanırız. Nasıl çalışıyor, ne ediyor CarPlay'e bakarız bir. Şimdi bunun güzel tarafı arabaya motora bağladığınız zaman araba gibi ya, o yüzden araba diyesim geldi.
Ağzım alışık değil motor. 6 senedir motor motor dememişim hiç. Bunu BMW adaptörüyle beraber taktığınız zaman şarjı ıvırı zıvırı ile ilgilenmenize gerek yok. Kontağı açınca bu da açılıyor zaten. Kendi kendine elektriğini motordan almış oluyor. O konu rahat. İki taneye kadar böyle elimizdeki, bu arada bunu da tanıtmış olalım. Sena Shoei Comlink kaskı ile beraber. Bu tam bu Shoei'ye uyan. Şurada zımbırtıları var yan tarafta. Bunları sökeceğiz, takacağız tam olarak yerine oturmuş olacak. Bantla falan vesaireyle sağına soluna takmayacağız. Bu arkadaşa bundan iki tane bağlanabiliyor. Diyelim ki bir tane de yolcunuz var arka tarafta. İkiniz beraber şunun üzerinden telefonda açtığınız bir Spotify müziğini bunun üzerinden dinleyebilirsiniz. Bu aynı zamanda hem CarPlay hem Android Auto var hem de IP67 su geçirmeme özelliğine sahip. Güzel bir şey. Yani bunu hakikaten bunu heyecanlıyım. Bir takacağız, bakacağız bakalım birazdan. Güzel çalışacağına eminim. Bütün arabalarda biliyorsunuz artık Mazda'ya bile yani alınca arabaları bir CarPlay rahatlığı oluyor. Telefonunu tak, oradan bak, mesaj gel, bilmem ne yapmış falan filan. Haritayı böyle cart curt yapmıyorsun. Haritayı koydun mu oraya, kafan rahat gidiyorsun. Motosiklet aksesuarı değil ama şu DJI Action 4 için ND filterler aldım arkadaşlar. Bunda 4 farklı çeşit ND filtre var. Çünkü dışarıdayken güneş yansıyor, patlama yapıyor. Güzel görünmüyor, gökyüzü bembeyaz görünüyor, önün görünmüyor. Önün görünse motosikletin ekranı görünmüyor falan. O yüzden şuna lense takmalık ND filtreler aldım. Bunları bir yere takacağım bugün. Belki ona fırsat olmaz ama. Bir sonraki malzememiz radyatör koruma. Bunlar metal. Şöyle ince metal ve üzerinde R1250gs Adventure yazıyor. Şuradaki böbreklerini taştan, yağmurdan, çamurdan korumak için bunları da birazdan takacağız. Bunu Bera için aldım. Montajını daha sonra yapacağım. Şöyle bana 30 saniye müsaade. Şimdi motosikletimizin arkasında böyle bir bagajımız vardı bizim, değil mi? Birazcık şöyle çaprazdan göstereyim ki tam olarak anlaşılsın. Bunlar şöyle, arka bagajımız bu ya. Bu şöyle gelecek. Bak tam şuraya şöyle oturuyor. Kolçak. İki tarafına birden takacağım bunu. Neden? Çünkü canım Bera'yı da gezdirmek istiyor. Şöyle arka tarafında biraz daha güvenlikli olsun diye. Bera isteyince Erva da isteyecek. Bunları buraya güzelce vidalıyorsunuz. Vidaları falan yanında. Öyle bantla ıvırla zıvırla değil. Güzel bir build kalitesi var. Kaliteli yani. Hazır bu buradayken bir tane daha göstereyim. Ve diyeceksin çocuk buna yaslanacak, sırtı acımayacak mı? Tabii ki acıyacak. Acımasın diye de şu arkası kocaman bantlı. Şuraya sırt pedi şu şekilde. Üst tarafı da yine sırtının üst kısmını acıtmasın diye şöyle bir yukarıya da pedimiz var. Bu bir yere uyması lazım ama. Heh, şöyle. Doğru. Bu buraya, bu da buraya. Sırtına destek, yumuşaklık olsun diye güzel bir ped eklentisi. Bunların montajı tez zamanda yapıla.
Ekranımıza güneş geldiğinde korumak için küçük bir güneşlik. Çok gezdim ve hep güneş vurdu gözüme. O yüzden lazım oldu. Bu da lazım olabileceğini düşündüğüm güzel bir suluk. Böyle dandik plastik değil. Şuralar metal, buralar metal ve GS yazıyor. Nereye nasıl bağlanacak derseniz arkadaşlar şöyle kutuyu açayım size. Hemen bir yakından göstereyim. Şöyle iki tane güzel clamp'i var diyelim. Şöyle buradan takıyorsunuz. Bu böyle, bu da şöyle. Vidaları var yanında. Suluğu istediğiniz şekilde istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Bunu taktığımızı varsayaraktan suluğumuzu alalım. Suluğumuzu da buraya takmış oluyoruz. Yine GS'in kendi zımbırtısı. Suluk buraya tam çatmamış oluyor şöyle. İşte G-Force'la beraber su da geri geleceğine göre dışarı çıkmaz. Sağlam fren de fırlayabilir. İçindeki suluk onu bilemem artık. O kadar da fren yapmayız herhalde. İçinde beraber gelen vidaları vesaire de bunlar. Bunları da kaybetmemekte fayda var. Bu malzemeleri fırsat bulunca takacağım. Bir tane daha bir şeyimiz var. O da ne? GS'in ayaklığı, böyle yan bıraktığınız şu anki üzerinde bulunan yan ayağı var ya. İşte o ayaklık bir tık sivri, yani yere batacak cinste, ayağı geniş değil. Ama bu arkadaş oldukça geniş, altı tırtıklı, kaydırmaz. Şuradan 3 tane vidasını çıkartıyoruz. Şöyle ayağına takıyoruz. Kendi ayaklığı şu şekilde ama bunu üzerine taktığımızda bayağı daha geniş bir zemin oturacak. Halının da bu şekilde anasını ağlatmayacak. Bak geçen gün halıyı taktığım yerler, yan koyduğum yer falan mahvediyor. Bu şekilde ne olacak peki? Daha büyük alanı mahvedecek. <laughs> Bu genelde çamura saplanmasın diye de işte halledeceğim. Birazdan bir takayım bakayım. Ben de merak ediyorum nasıl görünecek. Videonun sonuna doğru yani ilerleyen vakitlerinde göstermiş olacağım nasıl göründüğünü. Bu komünikasyon sistemini buna takacağız ama tam olarak motosikleti kullandığım zaman takacağız. Bugünkü amacımız şu testi yapmak. Şuna bir bakmak. Bunu merak ediyorum oldukça. Şöyle bir bakalım, takalım. Birazcık turlayalım, geri gelelim bakalım nasılmış. Güzelce paketlenmiş. Etrafında süngerler var. Çok hafif ve gördüğünüz gibi normalde mesela BMW almazsanız eğer mesela ya da BMW değilse ya da bu Pro'yu almazsanız BMW adaptörüyle gelmeyebilir. Bu modeli seçtiğimiz için. BMW adaptörüyle gelmiş şu BMW adaptörü. Buradaki pinleri direkt BMW'ye rahatça uysun diye. Bunun da kendisinin bir güneş korumalığı şu şekilde var. Üst tarafında ekran yansıması vesairesi çok olmasın diye. Başka türlü motosikletiniz varsa ya da bunu gidona takmak istiyorsanız illa BMW'niz olmak zorunda değil bunu almak için. Herhangi bir motosiklette bu şekilde şuradan gidona bağlayıp bunu açıverip istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Farklı yerlere gösteriyormuşum. Şu şekilde gidondan bunları gevşetip gidona bağlayıp farklı yerde bağlanabilirsiniz. Buna bağladığınız zaman tabii ki BMW pinleri olmadığı için de bununla güç alacak. Bir USB-C falan varsa motosikletin USB'sine takıp bundan güç alıp yapabiliyorsunuz. Tabii burada instruction'ları falan var. Nasıl yapacağınızı tam olarak bilmiyorsanız burada anlatıyor. Burada gördüğünüz gibi menünün arkasında Ekranı aslında şu ayak bağlanmış durumda. Çünkü herkes BMW'ye takmıyor neticede. KTM'e de takarsınız. Başka motora da takarsınız. Güzel bir cihaz. Motorcycle Bracket User Manual diyor burada. Bunu nasıl yapacağımızı gösteriyor. Zaten takılı geldi bize. Nasıl takacağımızı gösteriyor. Takılı gelmezse eğer. Nasıl takıldığını gösterdikten sonra da kabloyu bu şekilde takıyorsunuz diyor. Bizim kablomuz da takılı. Normalde bu kablo takılı değil. Şu arkasındaki kablo. Ve bu bracket takılı olmayabiliyor. Bunu kendiniz takıyorsunuz. Bu hazır olduğuna göre motorun üzerine geçelim ve motora takalım bunu hızlıca. Hadi bakalım. Şunu çıkartmakla başlayacağız. Bu nasıl çıkıyor? Şunu içeriden elinize sokuyorsunuz. Sokabilirseniz. <laughs> Sonra bu buradan çıkıyor. Bahsettiğimiz pinler bunlar. Carpuride'ın arkasında gelen pinler de bunlar. Şurada iki tane girme yeri var. Şurada da iki tane tutma yeri var. Önce alt tarafı sokup yukarıdan kablonun gelmediğine emin olalım. Evet. Yerine çiçek gibi oturdu. Bakalım çıkıyor mu? Çıkmıyor. Titremiyor. O başladı bile. Çok da hızlı başladı. Benim gözüme çok güzel net geliyor ama bu ekranda bir tık parlak göründüğü için ekranı birazcık kararttı. Bluetooth'tan bir bağlanalım. Bir ilk çalıştırmamıza bir bakalım. Bağlanma süresi nasıl, uzunluk nasıl vesaire. CarPuride diye geldi. Basıyorum. Evet, eşleştir dedim. İzin ver dedim. Passkey'i gösterdi orada bana. Şurada Apple Car... Oho, bu ne hız. Apple CarPlay izni verildi ve ekranda hemen görüldü arkadaşlar. Şöyle bir dokunmatiğine falan bakalım. Şu an ekranda bir tane jelatin var. Ekran koruması. Onu çıkartmayı düşünmüyorum ama gayet responsive görünüyor. Güzel görünüyor. Bastırıyorum. Tabii ki speaker yok. Kulaklığınıza bağlarsanız gerisi sizde. Evet, çok hızlı oldu. Ayarlara buradan gidiyoruz. Driving Focus, Appearance, Always Dark. Bu şekilde gösteriyor. Buradan artık farklı ayarlarınızı yapabilirsiniz. Setup'ı bu kadar arkadaşlar. 30 saniye sürmüyor. Bazılarınız şey diyebilir, yani önünü kapatıyor mu acaba diye. Şöyle bir binelim ve göz hizamı alacağım. Tam olarak gözümün hizası böyle. Bu şekilde ve aşağıdaki ekran net şekilde görünüyor. Ekranın kendi görüntüsü de şöyle. Baktım, test ettim. 2-3 kere peş peşe çalıştırdım. Telefonu cebimden çıkartmadan çalıştırdım. Hepsinde hızlıca bağlanıyor ve aşağıdaki orijinal ekranla aynı zamanda boot yapıyor. Yani boot süresi çok hızlı. Yani start up süresi çok hızlı. Baya baya güzel bir şey arkadaşlar. Onun linkini aşağıya bırakıyorum. Eğer almak isteyen olursa, motoru olup da almak isteyen olursa kesinlikle memnun kalacağının garantisini ben veriyorum arkadaşlar. Motorunuza göre 5 inç ya da 7 inçlik alabilirsiniz. Evet, gel abi gel. Sonraki ürünümüz bohçacı geldi ya. Alpinestar'ın Protect Tech Touring. 3XL almışım, anca sığmışım demek ki içine. Bunlar aslında bende vardı kıyafetler. Neden aldım bunları? Öbürlerinin içine sığmadığım için aldım arkadaşlar. Full korumalı. Buralar koruma, buralar koruma, önler koruma. Yazın açıp havalandırmalı. Böyle Belden sıkma, buradan açıp havalandırma. Cepler güzel, yağmur, rüzgar geçirmez. İç tarafı var onun bir de. Hem pantolonun hem de ceketin iç tarafı. Bunu ceketin içinden çıkarttım. Bu da yağmurluk ve rüzgarlık geçirmeyen öbür ceket. O geçirse rüzgarı, şu hiç geçirmiyor. 3 tane iç içe var. Norveç için yapmışlar sanki. Herkes Norveç'te sürüyormuşçasına. <laughs> O karlarda, dağlarda üşümeden kullanabilirsiniz. Pantolona gelecek olursak. Alpine'in short pantolonu yoktu. Yani short derken short size deniyor ona. Kısa değil ama diz bacak mesafesi çoğunda uzun. Hollanda'da yaşadığımız için buraya göre göndermişler. Milletin dizi benim şurama geliyor, kaval kemiğine. Takıyorum, pantolonu giyiyorum. Pantolonun boyu oluyor. Yani çok az aşağıda kalıyor ama onu botu giyince tamam oluyor. Ama diz aşağıda. Ne bileyim, değişik bir şey. Dizi kısa olan bir tek bu vardı. Bunun da boyutu diğerleriyle aynı ama diz yukarıda. Yani dizi size göre denk gelen almanız lazım. Pantolonun boyu değil de diz korumasının denk gelen yeri. Bunu da bir kere giydim. Kirlenmiş, nasıl becerdiysek. Bunun da markası Revit arkadaşlar. Pantolonumuz bu şekilde. Birazdan da kaskımızı ayarlayacağız. Şimdi göğüs kamerasından çekeceğim ben böyle bu şekilde bugün. Ekran bir tık yukarıdaymış gibi size görünebilir. Öyle değil ama şu mesafeden çekmek zorundayım. Çünkü kaskım için aldığım chin mount, şurada çene mount'u. Bu kaska özel chin mount'tan alırsanız, bu reklam falan değil bu arada. Şu reklam ama. <laughs> Bu chin mount şu an çıkmak üzere yola. 3-4 gün önce söyledim ama hala gelmedi. Dolayısıyla yapacak bir şey yok o konuda. Ama kaskı şöyle genel olarak anlatacak olursak arkadaşlar. Visor'ı var bildiğiniz gibi değil mi? Şu var. Güneşlik. Bir de şu var. Yarım açılabiliyor. Böyle. Paketçi oluyorsunuz bunu açınca sanırım. Böyle. Buna paket delivery de yapabiliriz. Böyle açılıyor. Böyle. Yani her türlü güzel. Güneşlik olayı çok güzel be. Şu olay da güzel çünkü bazen rahatlamak istiyorsun, uzun yoldasın ya da su içeceksin, uzun yolda gidiyorsun. Hazır suluğumuz da var yan tarafta. Çıkart, iç, koy kenara ya, değil mi? Uzun yolda bu kask biraz daha mantıklı. Evet, benim Arai vardı önceden ama Bera'nın da kafa büyüdüğü için onun da kaskı küçük geliyor. Arai'yi Bera'ya vereceğim. Go-kart'ta kullanır. İç pedlerini değiştiririz olmazsa. Bu bir tık büyük aldım. Öbürü çünkü yanaklarımı sıkıyor, böyle çıkıyor. Gözüm görmüyor. Japon oluyorum kaskın içinde. Dolayısıyla bu biraz daha iyi benim için. Neymiş tam olarak markası? Shoei Neotec. Arkadaşlar Grasp TC10. Bunun farklı farklı renkleri var. Ben BMW için ve BMW'ye bunun yakışacağını düşündüm. Kırmızı, beyaz ve mavi. Tabii ki de. Mavisi tam aynı mavi değil Trophy'nin ama good enough. Close enough. Bunu ben nasıl çıkartacağım ya? Bir dakika, onu çıkartmamak mı gerekiyor? İçinde etiket var. Bir dakika bir takayım az.
Bu ne abi? Oraya neden bu kadar zor sökülebilen bir şey takarsın? Berkay'da aynı kasktan var, siyahı. Bir bakayım onunkine nasılmış. Benimki mavimsi, onunki beyaz gibi. Bu içinde değişiyor. Ne lan bu? Vallahi bilmiyorum ha. Bunun kolay bir tarafı vardı ama. Şu an bir şey hatırlasam ya. 6 sene geçmiş, 6. He, bir dakika, bir dakika. İç tarafında mavi jelatin var. Etiketi çıkartma değil, içindeki jelatini çıkartıyorsun. Mavi poşet. Onu ben nasıl anlayayım, nasıl göreyim? Aha. Neymiş arkadaş? Neyse ki parçalamadan. <laughs> Siz orada diyorsunuz değil mi? Yapma öyle değil, öyle değil. O poşet, o poşet. Şimdi oldu. Şimdi rahat görüyorum. Hadi bakalım. Şu aşağıda dursun. Şu yukarıda, çünkü buraya bağlayacağız. Diğerini de takalım. Evet. Öyle bir alyan göndermişler ki zar zor dönüyor yukarıda. Süper. Hemen test ediyoruz arkadaşlar. Testimizi tabii ki Beypazarı <laughs> küçük geldi. Fren. Fren. Spatular zaten biraz ince. Güzel oldu ama. Parlayıp duruyor deminden beri. Şimdi güzel oldu. Çok da bir belası yok. Dizaynına vesaire gayet de yakışmış gibi duruyor. Şimdi hemen bir sonraki zımbırtıyı da takalım. Motorun böyle olduğuna bakma, 300 kilo var bu. <laughs> 300 kilo yoktur da var bayağı bir şeyler. Bunu hemen niye de takmak istiyorum biliyor musunuz? Evet, bildiniz. Çünkü takması kaybedeceğim. Şu güzelliğe bak. Ya üstündekini de takmadan oturdu. Bir dakika, önce bunu takalım. <laughs> Kendi başına o kadar güzel kesilmiş ki şeyi metal metal tık diye oturuyor. Çin'deki ürünler kalitesiz diye bir şey yok arkadaşlar. Herkes Çin'de ürettiriyor malzemesini daha ucuz olduğu için. Ve bu lazer kesme teknolojisi geldikten beri her şey çok rahat uyuyor, oturuyor, kaliteli. Kötü değil yani. Sizin kaliteli marka diye aldığınız başka yerden bir şey de zaten Çin'de yaptırılmış oluyor. Tabii ki dizaynı daha güzel olabilir. Sonuçta dizaynı başka yerde yapılıyor ama söyleyeyim yani çoğu Çin'de. Şimdi halının daha geniş kısmını bozabiliriz artık. Tamam. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Şekil durdu. Tabii canım, eskisi nerede, bu nerede? Halıda iz var mı halıda? Kaldıralım. Bak, daha büyük iz var. Şimdi sürüşe çıkmadan önce bu ekran belki parlayabilir diye buradan ND filtrelerinden bir tanesini hemen Osmo'ya takıyorum. Sonra çıkıyoruz. Tam çıkacaktım. GTR'e bakmaya geldiler. Hollanda'dan müşteriler. Bakalım beraber. Evet. Şimdi motora binip birazcık dolanalım. İnşallah rüzgar falan gelmez. Mikrofonu şöyle yerleştirdim şimdilik. Daha sonra buna farklı güzel çözümler bulacağımı düşünüyorum ama bu da güzel bir çözüm olmuş olabilir. Dediğim gibi Chin mount'um şimdi yok. Kaskı takabileceğim bir şey yok şu an. Rastgele de yapıştırmak istemiyorum. Onun özel chin mount'u geldi. Ha, bu arada az önce ekipmanlarda bahsederken unuttuğumuz SP8 Alpinestar. Okay, let's go. Sizinle beraber rastgele bir yer ayarlayalım. Bir 10 dakikalık çalışalım.
Telefonumuz cebimizde. Bakalım ne kadar sürede bağlanacak. Cebimde mi telefon? Ana içeride bırakmışım ya. Allah beni ne yapmasın ya. Telefon alıp geliyorum. Şaka gibiyim, yemin ediyorum şaka gibiyim. Bırakmışım içeride ama nerede bırakmışım acaba? Tövbe ya. Bakalım kısa sürede bağlanacak mı? Şuradan Bluetooth'a bassak. Bu eldivenlerle almıyor. Bağlandık. Gidelim rastgele. Evet arkadaşlar, şimdi inşallah kamerada düzgün görünüyordur. <laughs> Çünkü kameranın açısını gerçekten ayarlayamadım. Şu ekranı görün diye şu an etrafı gezmeye gitmiyoruz. Şu çalışmıyor, onu söyleyeyim. Motor sürmeyi ciddi şekilde özlemişiz vallahi. Özgürlük ya. Daha tadını vermedim. Şöyle bir iki viraj döneyim acık.
Evet arkadaşlar, vlogdaki çekim açısı ve mikrofon istediğim gibi olmadı ama kısa zamanım vardı. Bu şekilde oldu neyse. Daha sonrakilerde hem chin mount'la birlikte doğru düzgün bir mikrofon yerleşmesiyle birlikte bu şeyi bağlayacağım. Almış olduğum Sena var ya, Sena communication sistemi. Onu bağlayacağım mikrofona ve GoPro'ya. GoPro'ya değil de Osmo'ya. O zaman çok daha net, temiz gelecektir diye düşünüyorum. Öyle.
Ben çok özlemişim. Evet. Gördüğünüz gibi cihazda takılma etme durumu yok. Connection'ı çok hızlı, bağlantıları hızlı. Bunlarda bir sıkıntı yok. Yağmur çamurda takabiliyorsunuz, bir sıkıntı yok. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Azıcık o taraf çukurda kaldı. <laughs> Lan Dospik. Bunun adını ne koyalım ya? <laughs> Seviyorum seni, seviyorum. Hain. Kalbimi çaldın. Videonun bu kısımlarını kısa kısa yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu bir motovlog videosu değildir. Gezi videosu değildir. Gezdiğim bir videodur. Arada asfalt yokmuş, bir şey yokmuş. Fark etmiyor. Ben kafamı etrafa değiştiriyorum ama siz ya kusura bakmayın valla bu sefer hadi ilki böyle olsun. İlk elin günahı olmaz. İlki böyle olsun. Lan! Çok özlemişim. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi şunu vereyim mi? Soft bir şey lazımsa. Videoyu kapattık demiştik ama Berkay dedi gece gece masa tenisi oynayalım. Dedim sen gel hazır şeysin bu konuda uzmansın. Şunu 2 dakika takıver. Ben şimdi yarım saat uğraşacağım ama sen takıver 2 dakikada.
Tam 3 haftadır beni padelsiz bıraktınız ya da tenissiz bıraktınız. En azından bir masa tenisi oynayalım, değil mi?
Evet.
Çok güzel olur.
Şimdi içindeki pedleri çıkarttıkça orada mesela şey yeri var.
Bak şu kısmı
Kulaklığı koyma yeri var direkt. Onları da koymazsanız bu paddingler oluyor. Bunları çıkartınca da şu iç tarafı şöyle görünüyor.
bu şey için, mikrofonu için.
Hı hı.
Mikrofonu için bir kanal yapmışlar buraya.
Çok güzel.
Tam böyle güzelce öne doğru çıkacak. Aynı kanallar şu arka tarafta da var ya, oraya da
Şimdi Shoei böyle bir dizayn yapmış. Bunu da Sena'da buna uygun yapmış. Değil mi? Bu çünkü bunun isminde geçiyor bu. Buna uygun diye. Şimdi buralara takacağız.
Böyle paketlerde de ne güzel biliyor musun? Bir çıkarıyorsun, bir daha aynı şekilde oraya koyman mümkün değil.
Asla o hayatta girmez oraya.
Hani warranty için, reklamasyon için geri getireceksin ya. Yok, açmadım abi ben onu ya. Yok ya. Buna şey lazım.
Bir de arkada var.
Bak bu çıkıyor yerinden. Bu çöp.
Demek ki önce arkadan başlıyormuşuz.
USB-C değil mi bu? Evet.
Bilmiyorum ki.
Aynen. Yenisi. Tamam.
Şimdi biz bundan direkt Osmo'ya takabileceğiz mi? Takamıyoruz değil mi?
Deneriz.
Mikrofon.
Burada mı?
USB-C çıkışı mı var? Şarj yeri değil mi orası şimdi?
Bu şarj yeri.
Şarj yeri. Bunun Bluetooth çıkışı varsa ki var. Action 4'ün de var mesela. Action 4'ün Bluetooth mikrofon arattırdığımızda bunu bağlasak mikrofon olarak.
DJI mi diyorsun?
He. Action 4'te var ya.
İlla ki vardır.
Bir deneyeceğiz.
Ben var ya hiç denemedim.
Bir deneyeceğiz.
Yani ben bu sene aldım DJI'yi.
İnternette baktım sadece Action 3 ile alakalı adaptörlü bilmem Bluetooth'lu şeyler var. Olmazsa öyle de olur da gerek yok bence, bakalım.
Ah. Ne güzel oturdu, görüyorsun değil mi? <laughs> Şu his var ya. Gerisi tamam, bitti.
<laughs>
<laughs> Yeter. Bu biraz parmağımı acıtacak gibi.
Şey ince tornavida var, getireyim mi?
Allah.
Düz tornavida.
Var mı?
Var.
Bir zahmet.
Al kırdın kırdın.
Bu kadar. That's all man. That's all folks.
Heh, şimdi alttan alttan.
Bak. Şu bir yerine bir girsin. Çünkü bunu en kolay yerine soktuğum an zaten nereden ne geliyor? Baksana şu harfleri görüyor musun? Harman Kardon Sound by.
Bu da illa markasını koyacak ya.
BMW'ci ya şimdi bu illa Harman Kardon'u önümüze atacak böyle.
Ya abi öyle deme ya. Bütün takipçilerin de benden dolayı BMW'ci falan filan diyorsun ya şimdi. Ya hiç alakası yok. Ben şu GTR'lara hastayım. Ama şu an yeni arabalardan hele Alman marketine baktığın an hangi marka biraz hani Japon arabaların sürüşüne yaklaşıyor? BMW. Porsche, BMW.
Evet. Doğru.
Seviyorum yani Japon arabaları.
Burası için yapılmış. Ne güzel ya. Hayır, orijinal olunca ne güzel duruyor ya yerinde.
Evet ama bu yeni bir şey. Çok daha güzel olacak.
Evet.
Şimdi bak bunu buraya bağlıyoruz. Hangi taraftan çıkıyordu?
Kutudan mikrofonumuz da çıktı.
Sağ taraftan çıkıyor. Yani şu taraftan. Bunu böyle bağladığımız an şu buraya geliyor. Şunu da bir çıkaralım, bir bakalım yerine. Bakacağım ben manuellere.
Emanuel.
Abi sana bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Şimdi şu YouTube videolarını böyle tek elle bunu yapıyorsun ya.
Hı.
Şimdi bunu aç. <laughs> Açtım zaten.
Tek elle mi?
Evet, tek elle.
He.
Ha, çok basit.
<laughs> Ben tekel uzmanıyım hacı.
<laughs> Ama çok güzel gözüküyor.
<laughs> Bana tekel uzmanı derler.
Tek elle.
<laughs> Bu işler benim tek elimde. <laughs>
Şu mic yerine anladın? Tam da onun ucu zaten belli. Ters sokma imkanın da yok.
Ah güzel, tamam.
Ses
Mikrofonumuz tamamdır. Mikrofonun dead cat'i de burada. Onu en son takarız.
Şu bu tarafın. Bunu bu tarafa koyuyorum. Şunu yerine koyuyorum. Bak şurası çok güzel işte. Pet zaten bir şekilde giriyor. Yerini yapmışlar. Sesi dinleyin. Aa bak şunu bile düşünmüşler yenisinde. Şu çıkıntıları var ya.
Hı hı, evet. Kilit noktası gibi.
Bunu aynen bunu bu taraftan böyle sokuyorsun.
Bence önce diğeri. Diğerinin yeri var.
Önce diğeri.
Evet.
Aynen girdi.
Çiçek.
Ben dükkanda şimdi şeyi takıyorum ya. Ha dur.
Bir tık daha ileri gelecek sanki.
Ama yok ya. İmkanı yok. Bunu böyle boşluk olarak yapmışlar azıcık. Ama zaten gözükmüyor. Biraz sonra kapanacak ya üstü. Şimdi iki taraflı anten. Between the helmet shell. Bak.
Bunun yaydığı radyasyondan ne olacak hacı?
Gördün mü?
Heh.
Ona bir şey yapamayız artık.
Beyin zaten yok bizde. Olan da böyle gidiyor işte.
Sende var yine.
Bağlantıları yaptık. <laughs>
Biz neleri çıkardık? Sadece bunları çıkardık değil mi?
Evet, bunlar tamamdır.
Bakayım şu böyle giriyor.
Evet arkadaşlar, Berkay gayet güzel yaptı. Eline sağlık. Böyle mikrofonumuz da burada oldu. Artık hem müzik dinleriz hem konuşuruz. Onda da aynısı var.
Deneyelim mi?
Mesh'i şeyi indirdik. Muhabbet ede de gideceği yok.
Alo.
Bal değil ki. Bal mı? Değil.
Şey telefon kamerası <laughs> olmuyor böyle.
<laughs> Hadi arkadaşlar biz kaçtık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.